Arkadaşlar merhabalar. Kalp hastalığı şüphesiyle fakültemizde kardiyoloji birimine gönderilen hastaların geriye dönük olarak değerlendirildiği bir çalışmamızdan bahsetmek istiyorum sizlere. Tabii bu geriye dönük çalışmalar kurumunuzun olabilir ya da kliniğinizin olabilir. İleriye dönük stratejisini ortaya koymanız açısından önemli. Dolayısıyla siz de bunları kliniklerinizde ya da hayvan hastanelerinizde rahatlıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu çalışmada bizler tabii o hayvan hastanesi otomasyon sistemini gün geçtikçe daha ileri düzeyde kullanarak daha kısa sürelerde daha fazla sayıda kalp hastasını kayıt altına alabiliyoruz artık. Dolayısıyla bu bulgular içerisinde klinik muayene bulgularını, diagnostik verilerinizi, uyguladığınız tedavi girişimlerini değerlendirebilirsiniz. Biz de bu çalışmamızda bunu amaçladık. Buradaki bir diğer amacımız da Ankara bölgesindeki kalp hastalıklı köpekleri değerlendirmek ve bu konuda bir veri elde edebilmekti. Bu amaçla 88 köpeği değerlendirdik. Bunların anamnez verilerini, <clears throat> kardiyopulmoner muayene bulgularını ve çeşitli diagnostik verilerini kaydederek geriye dönük olarak inceledik. Tabii toraks grafilerinde yapısal değişiklikleri göz önünde bulundurduk. Elektrokardiyografik verilerde prematüre atımları, atriyal atımları, yani supraventriküler ve ventriküler prematüre atımları ya da supraventriküler ve ventriküler diğer elektrokardiyografik verileri inceledik. Bunlar içerisinde atriyal fibrilasyon, atriyal flütter, sinüs aritmileri gibi birçok sinüs bradikardisi gibi bir dizi veri söz konusuydu. Tabii intrakardiyak iletim sorunları da bunlar içerisinde vardı. Ekokardiyografik olarak ise yapısal bozuklukları değerlendirdik ve bunları kayıt altına aldık. Dirofilaryozis tanısı için hızlı test kitlerini kullandık. Plörosentez ya da perikardiyosentez gerekenlerde ya da tüm kalp hastalıklarına ilgili tedavi yöntemlerini uygulayarak verilerini kaydettik. Tüm parametreleri de istatistiksel yöntemlerle değerlendirdik. Şimdi bulgularımızı şu şekilde özetlersek 88 kalp hastalığı şüphesi olmuş olgunun 52'si erkek hastaydı ve 36'sı da dişi hastalardan oluşuyordu. Köpeklerin büyük çoğunluğu da küçük ırk köpeklerden oluşuyordu ve yaş ortalamaları bu köpeklerin ortalama yaklaşık 9 civarındaydı. Şimdi tablomuzu değerlendirirsek bu 88 olguda dikkatinizi çekmek istiyorum ki en büyük hasta yükünü mitral kapak hastalıklı köpekler oluşturuyor. Tabii bu mitral kapak hastalıklı köpeklere mitral regürgitasyon ve triküspit regürgitasyon belki mitral kapak hastalığının ileri aşamasında oluşabilecek bir durum. Belki bu 6 hastayı da dahil edersek yaklaşık 37 hastada %35 ve 5, %40'lık bir hasta grubunda mitral kapak hastalıkları ve eş zamanlı diğer kapak hastalıkları bulunmaktaydı. İkinci en yaygın hastalığımız ise dilate kardiyomiyopatiler. Üçüncü sırada ise konjenital kalp hastalıkları geliyordu. Bu konjenital kalp hastalıkları içerisinde tabii ki triküspit displazi, patent ductus arteriosus, ventriküler septal defektler, belki atrial septal defektle birlikte olan hastalar, subaortik stenoz gibi bir dizi hastamız mevcuttu. Burada dikkatinizi çekmek istediğim hasta ortalama yaş grupları 7, 6,5, 11 gibi değişken derecede her bir hastalık grubunda seyrediyor. Konjenital kalp hastalıklarında ise tabii biz bu hastalıkları çok küçük aylık yaşlarda da görebiliyoruz. İleri yaşlarda da teşhis edebiliyoruz. Bizim çalışmamızda yaklaşık bu ortalama 7 civarındaydı. Dolayısıyla burada şunu vurgulamak isterim ki konjenital kalp hastalıkları her zaman çok erken yaşlarda teşhis edilmiyor. Çok ileri yaşlarda da bunları görebiliyorsunuz. Irk dağılımımızda burada gördüğünüz gibi melez ırklardan tutun da büyük ırklara ve küçük ırklara kadar tabii büyük çoğunluğunu küçük ırktan hasta grupları oluşturuyordu. Tabii konsültasyon amaçlı sevk edilen bu hastaların büyük çoğunluğunda %66, %75'lik bir grupta egzersiz intolerans ve bunu da dispne ile yani solunum güçlüğüyle seyreden hastalar var. Öksürük de tabii 3. sırada yer alıyor. Senkop gibi, epizodik güçsüzlük gibi ve bulgular ise, yani sevk edilme nedenleri ise çok daha gerilerde yer almaktaydı. Elektrokardiyografik verilere baktığımız zaman onları da size şöyle paylaşmak isterim. Çünkü çoğu zaman bu EKG verilerini göz ardı ediyoruz. İster yapısal kalp hastalığı olsun, ister herhangi bir şekilde yapısal kalp hastalığı olmaksızın da kardiyak aritmiler ortaya çıkabiliyor. Bunlar arasında en çok gördüğümüz aritmileri burada sizlere sınıfladım. Bunlar arasında kalp bloklarından tutun da tabii iletim sorunları ve ritim sorunları olarak bunları sınıflayabiliriz. Ya da EKG'de kalbin yapısal değişiklikleri hakkında, morfolojik değişiklikleri hakkında bilgi veren ritim sorunlarını da görebiliriz. Prematüre atımlar tabii tek taraflı unifokal ya da multifokal olarak şekillenebiliyor. Supraventriküler prematüre atımlar, sinüs bradikardisi, taşikardi, sinüs pause, sinüs duraksamaları, atrial fibrilasyon, flütler gibi bir dizi elektrokardiyografik veri ile karşı karşıya kalabilmekteyiz. Burada şunu dikkatinizi çekmek isterim. Bu 88 hastada bu ritim sorunları vardı. Bunların hangilerinin tedavi edilebilir, hangilerinin tedavi edilmesi gerektiği, hangilerinin ise edilmemesi gerektiği ayrı bir soru. Ama bunların bu ritim sorunlarının kalp hastalarında yapısal kalp hastalığı olsun ya da olmasın göz ardı edilmemesi gerekmekte.
Bir diğer tablomuz ise ekokardiyografik verileri oluşturuyor. Tabii ekokardiyografi kalp hastalığını değerlendirmede önemli bir tanı aracı. Tek başına olmasa da diğer birçok kardiyak fiziksel muayeneden tutun da elektrokardiyografik verilerin tanımlanması, toraks grafilerinin belli bir veriler ortaya koyması, arkasından da ekokardiyografik bulguların değerlendirilmesi önemli. Burada ekokardiyografide dikkat edeceğimiz şeyler, unsurlar ya da fark ettiğimiz unsurlar birçok yapısal kalp hastalığını içeriyor. Tabii bu değişkenler poststenotik dilatasyon, vejetatif değişiklikler kapaklarda, tabii kalp boşluklarına meydana gelen trombüs olguları, kalp boşluklarındaki dilatasyon ve hipertrofiler, bunlar bazen eksantrik bazen de konsantrik olabiliyor. Mitral kapaktaki değişiklikler gibi bir dizi unsuru içeriyor. Tabii burada pulmoner kapaktaki değişiklikler de önemli. Özellikle mitral kapak hastalığının ileri aşamalarında ya da doğrudan mitral stenozla ilişkili olarak pulmoner kapaktaki değişimler de gözlenebilmekte. Verilerimize baktığımızda kullandığımız kalp ilaçlarında sıklıkla ilk sırada kullanılan kalp hastalıkları açısından ilk sırada diüretiklerin olduğunu gördük. Tabii bunlar kimi zaman furosemid başta olmak üzere, kimi zaman da furosemid dışı diüretikler bu ilk sırada kullanılan ilaçları içeriyor. Ardından ACE inhibitörleri dediğimiz bir dizi ilaç grubu da %63'lük kısımda ikinci sırada yer alıyor. Bak burada dikkatinizi çekmek istediğim bir durumda özellikle kalp hastalarında gerek kardiyomegali tespit edilsin, gerek edilmesin, pimobenden bazen ilk seçenek olarak kullanılabiliyor. Ama bizim çalışmamızda daha gerilerde yer aldığını fark ettik. Yaklaşık 14 hastada pimobenden kullanım gereği duyuldu. Tabii bunlar hastalık teşhisleriyle de ilişkili bir durum. Ama artık mitral kapak hastalıklarının da erken döneminde özellikle stage B2'de kullanıldığını biliyoruz. Çalışmamızda sadece şunu vurgulamak istiyorum. Hemen belli bir ilaç grubuna sarılmaktansa hastalığın patogeneziyle ilgili ilaçları kullanmaya başlamak çok daha önemli bu aşamada. Tabii ki diğer ventilasyon destekleri, plörosentez ya da perikardiyosentez gibi, torakosentez gibi işlemlerin yapılması da hastalarda önem arz ediyor. Son olarak şunu söylemek isterim ki tabii hiçbir zaman kalp hastalıklarının tanısı tek başına bir tanı yönteminin kullanılmasıyla gerçekleşmiyor. İlk etapta fiziksel muayenenin ortaya konulması ve arkasından da gerekli olan tanı yöntemlerinin sırayla uygulanması, bunlar arasında EKG'yi tutun da, toraks grafilerini tutun da, gerekirse Holter uygulamalarını, gerekirse de ekokardiyografi uygulamalarını tutun da hepsini birlikte değerlendirmemiz gerçeği ile karşı karşıyayız. Teşekkür ederim.